Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden takipçi olabilirsiniz. Ayrıca YouTube videonun açıklama linkine de Instagram linkimizi bıraktım. Ayrıca ücretsiz iddia Telegram grubumuz var. YouTube'da vermeyeceğim maçları orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim maç tahminlerini siteden paylaşacağım. Maçların analizini sitede günün tahminleri bölümünde ve günün detaylı kupon bölümünde de kupon tahminimi bulabilirsiniz. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme yeteneğinizin gelişeceğini her videomda söylüyorum. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. 48. hafta Spor Toto bültenine hoş geldiniz. 47. hafta sonuçlarına bakacak olursak 15 bilen yok, 2.369.582 TL devretti. 14 bilen bir kişi 754.892 TL kazandı. 13 bilen 26 kişi var ve 29.034 lira ikramiye kazandılar. 12 bilen 360 kişi ise 2621 TL ikramiye kazandı. Ayrıntılara sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben 256 TL bütçeyi sabitleyerek sizlere tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi yoktur. Netice itibariyle buna analizi yapılmış tahminlerdir. Bültenimize hemen başlayalım. Arkadaşlar izlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat like beğenme sayımlarımız oldukça düşük kalır. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanala abone olun. İzleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek. O kadar çok kişisiniz ama hiçbiriniz kanala abone olmuyorsunuz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirimler de size gelecektir. Hadi bildirim istemiyorsunuz ama abone ola bir tıklayın lütfen arkadaşlar. Bize destek olun. Bir like'a bas ya da beğenmiyorsan da bir dislike'a bas. Bunların da bize faydası var sonuçta. Evet, karşılaşmamıza geçecek olursak 7 Ağustos 2021'de saat 18'de Fransa Ligi'nden Lyon'la Brest karşı karşıya geliyor.
Maçla ilgili bir tercih %75 ev sahibi oranı çıkıyor. Beraberlik oranı %17, deplasman oranı %12 olasılık çıkıyor. Benim burada Lyon'un daha iyi takım olduğunu ve Brest'i rahat bir şekilde yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Yani tercihim 1. İkinci karşılaşmamız gene Fransa Ligi'nden 7 Ağustos 2021'de saat 22'de Troyes'te Paris Saint-Germain arasındaki karşılaşmada ev sahibinin %9 gibi kazanma olasılığı çıkıyor. Beraberlik oranı %16 çıkıyor ve deplasman yani Paris Saint-Germain'in kazanma olasılığı da %75 gibi çıkıyor ve oldukça yüksek bir oran. Bundan dolayıdır ki ben tek tercih olarak Paris Saint-Germain'in kazanacağı tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 2. 8 Ağustos 2021'de saat 14'te Fransa Ligi'nden Rennes'te Lens karşı karşıya geliyor. İki takımın da denk takım olduğunu düşünüyorum. Ev sahibinin kazanma olasılığı %47, beraberlik oranı %27, deplasmanın kazanma oranı %25 gibi bir olasılık çıkıyor. Benim tercihim 1-0 çifte şans. 8 Ağustos 2021 saat 16'da gene Fransa Ligi'nden Bordeaux ile Clermont karşı karşıya geliyor. Ev sahibinin kazanma oranı %47 çıkıyor. Beraberlik oranı %28, deplasmanın kazanma oranı %25 çıkıyor. Ben tercih olarak 1-0 çifte şansı kullanmak istiyorum. 8 Ağustos 2021 saat 16'da Fransa Ligi'nden Nice'da Reims karşı karşıya geliyor. Nice'ın ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibinin oranı %47 çıkıyor. Beraberlik oranı %27, deplasman galibiyet oranı %25 çıkıyor. Burada da benim tercihim 1-0 çifte şans. 8 Ağustos 2021 saat 16'da Fransa Ligi'nden Saint-Étienne ile Lorient karşı karşıya geliyor. Saint-Étienne'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibinin galibiyet oranı %42, beraberlik %27, deplasman galibiyet oranı %30 çıkıyor. Ben burada tercihimi Saint-Étienne'in kazanacağı yönde kullanmak istiyorum. 8 Ağustos 2021 saat 16'da Fransa Ligi'nden Strasbourg'la Angers karşı karşıya geliyor. Strasbourg'un ev sahipliğini yapılacağı karşılaşmada ev sahibi galibiyet oranı %48 çıkıyor. Beraberlik oranı %28 çıkıyor ve deplasman galibiyet oranı %24 gibi bir olasılık çıkıyor. Benim buradaki tercihim 1-2 çifte şans. 8 Ağustos 2021 saat 18'de Fransa Ligi'nden Metz'le Lille karşı karşıya geliyor.
Metz'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibi galibiyet oranı %18 çıkıyor. Beraberlik oranı %28 çıkıyor ve deplasman galibiyet oranı %55 çıkıyor. Lille'in çok daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayıdır ki olasılıkları da hesaba katıp Lille'nin galibiyetine tercihimi 2 olarak kullanıyorum. 8 Ağustos 2021 saat 21.45'te Fransa Ligi'nden Montpellier ile Marsilya karşı karşıya geliyor. Montpellier'ın ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibi galibiyet oranı %32 çıkıyor. Beraberlik oranı %27 çıkıyor. Deplasman galibiyet oranı %41 çıkıyor. Bu karşılaşmayla ilgili de ben 1-2 çifte şans tercihimi kullanmak istiyorum. 7 Ağustos 2021 saat 19.30'da Belçika Ligi'nden Mechelen'le Eupen karşı karşıya geliyor. Mechelen'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibinin galibiyet oranı %53 çıkıyor. Beraberlik oranı %23, deplasman galibiyet oranı %20 çıkıyor. Ev sahibinin Mechelen'in daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. Ev sahibi avantajını da kullanarak da maçı rahat kazanacağı tahmininde bulunmak istiyorum. Tercihim 1. 7 Ağustos 2021 saat 19.30'da Belçika Ligi'nden Sint-Truidense ile Zulte Waregem karşı karşıya geliyor. Sint-Truidense'nin ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibi galip oranı %43 çıkıyor. Beraberlik oranı %29 gözüküyor. Deplasman galibiyet oranı da %27 gözüküyor. Bu karşılaşmayla ilgili de 0-2 çifte şans tercihimi kullanmak istiyorum. 7 Ağustos 2021 saat 21.45'te Belçika Ligi'nden Kortrijk ile Genk karşı karşıya geliyor. Kortrij'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibi galibiyet oranı yüzdesi 27 gözüküyor. Beraberlik yüzdesi %26 gözüküyor. Deplasman galibiyet yüzdesi de %47 gözüküyor. Benim bu maçla ilgili tercihim 0-2 çifte şans. 8 Ağustos 2021 14.30'da Belçika Ligi'nden Liège ile Antwerp karşı karşıya geliyor. Ev sahibinin galibiyet yüzdesi %41 gözüküyor. Beraberlik yüzdesi %27 gözüküyor ve deplasman galibiyet yüzdesi %31 gözüküyor. Bu maçtan beraberlik çıkmayacağını, ev sahibinin ya da deplasmanın galibiyet gelebileceğini düşünüyorum. Maçla ilgili tercihim 1-2 çifte şans. 8 Ağustos 2021 saat 17'de Belçika Ligi'nden Leuven'le Charleroi karşı karşıya geliyor. Verilen oranlara göre ev sahibi galibiyet oranı %35 çıkıyor. Beraberlik oranı %27 çıkıyor ve deplasman galibiyet oranı %38 gibi bir sonuç çıkıyor. Maçla ilgili tercihim 0-2 çifte şans.
8 Ağustos 2021 saat 19.30'da Belçika Ligi'den Anderlecht'te Seraing United karşı karşıya karşılaşıyor. Ev sahibinin oldukça iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Analizler de beni destekliyor. Ev sahibi galibiyet oranı %68, beraberlik oranı %19, deplasman galibiyet oranı %13 gibi bir oran gözüküyor. Burada benim tercihim 1 Anderlecht yener. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Unutmayın ki ne kadar analiz yapsak, ne kadar teknik analizi kullansak, ne kadar istatistiklerden faydalansak hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook ve Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Umarım kazanırız. Şans sizinle olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına hoşçakalın arkadaşlar.